altı Mayıs on iki Mayıs haftası burç yorumlarına hoş geldiniz. iki bin yirmi dördün en şanslı, en bereketli, en güzel haftalarından birine girmiş bulunuyoruz. Peki ne yapacağız? Yani sevinmeyi unuttuk. Nasıl yapsak acaba demeyin. Hemen coşkulanın. Hemen enerjiler yukarı. A tabii bunlardan önce ne yapıyoruz? Kanala abone olmayı, işte beğenmeyi, yorum yapmayı unutmuyoruz değil mi? Bu da klasik söylem, söyleyelim. Geç onu. Ne yapacağız bu hafta? Nasıl sevinsek? Nasıl bereketlensek? Şimdi öncelikle bu yeni ayın etkisi nereden baksanız bir yirmi yirmi beş gün sürecek tüm burçlar için bu bir. İki, Hıdrellez gibi güzel bir enerjiden çıktık. Çarşamba günü Boğa burcunun on sekiz derecesinde harikalı bir yeni aya giriyoruz. Hemen arkasından on Mayıs'ta nah jilet gibi bir gökyüzü. E daha ne isteriz ki yani? Bakın tüm burçlar için etkisi yirmi yirmi beş gün aralığında sürecek bir yeni aydan bahsediyorum. Çok ciddi ve güzel bir enerji var. Özellikle on Mayıs günü yine tüm burçlar için bir banka hesabı açabilirsiniz. Dolsun biriksin niyetiyle. Kenara birikim yapmaya başlayabilirsiniz. Özellikle alabilecekler için altın bir numaralı e, şey olsun burada. Araç olsun. Ki zaten yatırım tavsiyesi değildir ama ben iki yıldır kendimi paraladım. Ben altın takmayı çok severim diye. Anlayan anladı, yüzleri güldü. Bak o daha gidecek. Alt, o altın daha yükselecek. Tekrar yatırım tavsiyesi değildir. Genel konuşuyoruz aramızda. Peki bunu yaparken bir de bakın yıllardır büyüklerimizden öğrendiğimiz kötü gün parası, kefen parası, bu ne ayol? Biriktirdiğim şeye şöyle bir enerji yüklüyorum. Seni kötü günde kullanacağım. E ne oluyor? Bir noktada o kötü gün geliyor. Hayır. O parayı biriktirirken sen arttır Allah'ın bolluğunu, bereketini sen ver de ve şu niyetle iyi günlerde, güzel günlerde çatır çatır harcamak için biriktiriyorum. Güzellik için, iyilik için, eğlence için harcayacağım. Kötü gün parası ne? Bak buralarda anlaştık. Peki bu şahane hafta hangi burca ne yapacak? Yeni ay hangi burca, yani burçlara nasıl gelecek, nasıl etkilerle gelecek, nasıl başlangıçlar sağlayacak? Çünkü yeni aylar neydi? Başlangıç enerjisiydi, değil mi? Ve yeni ay gibi bir yeni ay yani. Çünkü bazen öyle oluyor ki ay diyorsun, böyle yeni ay mı olur? Ama bu tam kalitesinde. Jilet. Evet. İlk sırada kim var? Koç ve yükselen koçlar.
Ekonomik anlamda özellikle belki de unuttuğunuz bir paranın gelişi, beklemediğiniz noktada bir zam, yeni bir iş size ekonomik olarak katkı sağlayacak, bereket getirecek yeni bir başlangıç yapabilirsiniz. Gözlerinizi dört açın. Kendinize çekin, para bana gelir, para bana gelir şeklinde. Lütfen rica ediyorum. Özellikle yükselen koçlar ekonomik olarak gerçekten destek altındasınız. Bu yeni ay sizin yüzünüzü paradan doğru güldürebilir. Bir de hani hak ettiğim değeri göremiyorum vesaire gibi durumlar var ya, ha işte oraları iyileştirmek için yeni bir başlangıç yapmak, yeni bir niyete girmek için tam haftasındasınız. Bu haftayı bu şekilde değerlendirmeyi. Peki boğa ve yükselen boğalar. Özellikle boğa burcunun on yedi, on sekiz, on dokuz derecesinde olanlar. Bu ne demek? Ya da işte yükseleni güneşi, Venüs'ü, ay bir de Venüs'ü, para para aşk olur. Bu derecelerde olanlar. İşte Mars'ı, Ay'ı. Yani kısmetül kısmetül arzlar geliyor. Uzun zamandır beklediğiniz o şahane şahane etkiler üstünüze yağmaya başlayabilir. Lütfen, biliyorum böyle son üç yıl yorucu oldu, birçok noktada sıkıntılar oldu ama yavaş yavaş açılmaya başladığınız yerler de oldu. Ama bu böyle büyük dumping gibi düşünün. Yeni bir aşk olabilir. Yeni bir iş olabilir. Kendinizle ilgili devrim niteliğinde yeni kararlar verebilirsiniz. Yani kalıcı, bak ama kalıcı başlangıçlar yapmak için harika bir enerji var. Kaçırmayın, değerlendirin. Şans sizi totonuzdan itecek. Evet, alışkın değilsiniz biliyorum ama oluyor yani. Oluyor bazen be. Alışırsınız. Güzele çabuk alışılır. Ne bileyim, bazıları için böyle evlilik teklifleri beklenmedik anda, beklenmedik anda ilişkiler, hamilelikler, Allah ya yani böyle ama böyle hiç beklenmedik anda, bir anda. Haberiniz ola. Sadece bu yeni ay e, böyle rejime başlamak için çok da çok da şey yapmayın yani. Onun dışında her şeye varım ama rejim için çok değil yani. O, o, o değil, o da değil yani. Ama güzellik işlemleri falan da hepsini devam. İkizler ve yükselen ikizler, siz de o kafanızın içinde, altında, bilinçaltınızda böyle bu da olmaz, herhalde bunu da yapamam ya da ne bileyim hani o ikizler karakteriyle bazen ya ben sıkılıyorum dersiniz ya, sıkılırım belki devamını getiremem dediğiniz her ne varsa işte bu yeni ayda niyetine girerseniz devamı gelir, uzun süreli olur, kalıcı olur. Bu işte bazı bilinçaltımda olmaz, yapamam dediğim şeyler için dönüştürmek enerjiyi. Yani ne bileyim yaparım ya, bu böyle olur artık deyip o işe başlamak.
Bu ilişkiyi belki uzun sürdüremeyeceğim diyorsunuzdur. Aha bu dönemde başlarsanız olabilir. Yani hayatınızda kalıcı olmasını istediğiniz ne var ise bilinçaltınız bunu reddediyor belki ama işte o bilinçaltını bu yeni ay çiğneyebilir. Kalıcı, yeni, güzel başlangıçlar için ne yapıyorsunuz? Bu haftayı, bu haftanın enerjisini ve bu haftayla birlikte önümüzdeki yirmi yirmi beş günü değerlendiriyorsunuz. Bilinçaltınızda yıkmak istediğiniz, değiştirmek istediğiniz bir şeyler var ise bazı huylarınız, alışkanlıklarınız, onları da al gitsin, sil süpür. Güzel hafta diyorum yahu. Güzel. Yengeç ve yükselen yengeçler. Aşk, para, bereket. Ne istiyoruz? Biraz küçük bir çaba enerjisiyle gidip alın. Şimdi kalabalık ortamlarda, sosyal ortamlarda gireceğiniz böyle belli başlı yerlerde, yani kalabalık arkadaş çevresinde falan bekar olanlar aşkı bulabilir. Yeni iş bağlantıları arayanlar yeni iş bağlantıları bulabilir. Kendi için yeni kalıcı çevreler, böyle değişikliği yapmak isteyip yeni çevrelere girmek isteyenler bu süreçte girip çatır çutur değerlendirebilir. Yani hayalleriniz, yüksek hedeflerinizde kendiniz için, kendiniz için yapmak istediğiniz böyle maddi olarak bazı girişimler var ise yine bu önümüzdeki süreçte başlatırsanız eğer tam da aradığınızı bulabilirsiniz. Ve yine bu süreçte çok güzel kalıcı olacak yeni arkadaşlıklar, yeni dostluklar, güvenilir dostluklar da kurabilirsiniz. Aslan ve yükselen aslanlar. Şimdi bu boğada olduğu için aslında size zorlayıcı bir enerjiyle geliyor. Ama şöyle değerlendirin. Çünkü zaten istediği de bu yani yeni ayın. Değerlendirebileceğiniz nokta bu. Hayatınızdaki bir değişiklik, statü değişikliği. Bakın bu evlilik bile olabilir. O da bir statü değişikliğidir. Yani hayatınızda bekar noktadan evli konuma geçersiniz. Tabii bu iyi statü kötü statü gibi düşünmüyoruz bunu, değil mi? İşinizle alakalı böyle büyük bir adım, kariyer, her neyse şu anda olmaz yapamazdım, yapamam herhalde diye düşündüğünüz ya da işte o sorumluluk fikrinin sizi zorladığı, şimdi sırası değil dediğiniz her ne var ise, heh, işte bu önümüzdeki süreç sizi buna böyle başlatmak, yöneltmek için zorlayabilir. Hadi yürü, yaparsın, işte ne bileyim kariyerde yükselirsin, evlenebilirsin, saçmalama gibi böyle bir karşınızdaki insan bir şey yapar, kendinizi zorlanmış gibi hissedersiniz. Patronunuz sizi sıkıştırır mesela, ekstra görevler bir şeyler verir ya da ne bileyim strese sokar ama orada şunu deniyor olabilir. Bak bunlar hep tuzaklı. İşte siz bunu da yapacak mısınız mesela sizi yükseltmek için? Öyle düşünün bu gerginlikleri de.
Yani ne diyeyim, motivasyonlu gelecek ama şöyle bir motivasyon hırr yaptıracak. Ama güzel. O motivasyonun sonunda çok böyle kalıcı güzel ödüller alabilirsiniz. Hayatınızda kalıcı olacak değişiklikler, başlangıçlar yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Başak ve yükselen Başaklar. Tam böyle uzak yol seyahati planlamak, yurt dışı bağlantılı işler var ise onları başlatmak, işte yurt dışına gitmek istiyorsa gerekli girişimleri yapmak, hukuksal süreçler varsa onları başlatmak, aşık olmak, size ekonomik olarak gelir getirecek. Mesela yeni bir dil öğrenmek, dili geliştirmek için eğitimler almaya niyetlenmek, gidip başvurmak, kayıt olmak için. Ne duruyorsun? Hadi koşsana. Harika ya. Yani fevkaladenin fevkindesiniz bu hafta. Ve tabii etkisi neydi? yirmi yirmi beş gün sürecekti. Bak bunların hepsini tekmili bir e, dilden değerlendiriyorsunuz. Bunun için de vize başvurusu da dahil. Haberiniz olsun. Hafta çok güzel. Bütün enerjileri açın, çekin kendinize. Ve bu yapacağınız tüm değişiklikler, başlatacağınız her şeyde kalıcı olacak, sonu gelecek. Bak bir de öyle düşün, sizin en sevdiğinizden. Yarım bırakmak yok. Harika. Terazi ve yükselen teraziler. Şimdi bu, yani ben de bunun içindeyim. Bize böyle yüz elli dediğimiz ani beklenmedik bir açıyla gelecek bu yeni ay. Ee, ve şöyle bir durum. Böyle beklenmedik anda ve beklemediğimiz bir yerden bize olmasa bile atıyorum eşimize, hayatımızdaki insana para gelebilir. Ee, miras mevzuları gündeme gelebilir. Böyle atıyorum uzun zamandır beklediğiniz bir miras haberi vardır. Böyle bir davalıktır. Onun sonucu gelebilir. Hani uzun süredir bekliyor olalım. En iyisi o. Yine bunun dışında unuttuğunuz işte bir borç bir yerden <laughs> çıkabilir. Ama bu süreçte bütün terazilere ve yükselen terazilere özellikle böyle bir kredi çek efekti. Ee, ya da böyle gereksiz belki para harcama efekti, yatırım yapma efekti gelebilir. Şu şuraya para yatır işte iyi olur falan. İşte durdurun kendinizi, yapmayın. Kendime de söylüyorum, hiç gerek yok. Hiç ama gerek yok. Yine e, işte böyle ufak tefek belki operasyonlar vesaire bu tip durumlar oluşabilir. Lakin o ufak tefek operasyonların içinde estetik müdahale operasyonları da var. Hani o durumda böyle bir anda şey perileri gelebilir. Yaptıracağım lan bu burnu <laughs> gibi bir efekte gelebilirsiniz. Bunun için tarihler verdim. Mayıs ayı tarihleri. Onlara bir bakın. Instagram'da var. Ana sayfada, Reels'larda var. Mayıs ayı estetik güzellik fıttırı zıttok günleri gibi. Ee, yani o yüzden böyle biraz daha beklenmedik e, durumlar var. Ama dediğim gibi O beklenmedik durumlar, ne bileyim mesela kocanızın maaşına zam, sevgilinizin maaşına zam bir anda. Bunlar güzel. Bunlar beklendik ve istendik değişiklikler. Bir de özellikle yükselen terazilerin libido birazcık tavan yapabilir. Fazlaca yükselebilir. Haberiniz ola. Akrep ve yükselen akrepler. Şimdi ne oluyor? Boğa sizin karşınızda. Bu yeni ayda on sekiz derece boğada olduğuna göre tam böyle karşınızda bir yeni ay oluyor. Özellikle yükselen akrepler için söylüyorum. Ee, böyle beklenmedik bir anda evlilik teklifi falan alabilirsiniz. Ve ne olduğunuzu anlamayıp bir dakika e, falan olabilir. Yine evli olanlar için böyle umulmadık bir anda karşı taraftan böyle bir atak, bir istek, bir yükseliş olabilir. Bakın orta noktayı bulup anlaşırsanız hayatınızdaki insanla çok uzun zamanlar artık bu konuyla ilgili tartışmazsınız. Mevzu boğadan kopuyor çünkü. Yani anlaşırsanız kalıcı olacak. Yeni ortaklıklar söz konusu olabilir. Yine bazı ortaklıklarda sizin karşınızdaki insanın işte yeni fikirleri oluşabilir. Size bir anda tezat gelebilir. Bakın akrepler, şunu söylüyorum. Bu yeni ay şöyle gelecek size. Karşınızda her kimse, sevgiliniz, ortağınız, arkadaşınız, danışanınız, eşiniz böyle sizi bir anda zorlayacak bir fikirle karşınıza çıkabilir. Eğer birden rest çekmeyip, karşı gelmeyip, karşılıklı olarak anlaşıp birbirinizi dinler, ortak bir paydada buluşursanız tadından yenmeyecek güzel başlangıçlara imza atabilirsiniz. Haberiniz olsun. Yay ve yükselen yaylar. Evet, şimdi bu yeni ay size yüz ellilik dediğimiz bir açıyla geliyor. Ani, beklenmedik, uranyen açılar deriz bunlara. Böyle beklenmedik bir noktadan gelir. Bazen şok edici durumlar yaratabilir. Peki size ne yapacak? Şimdi iş hayatınızda, gündelik hayatınızda daha planlı, programlı çalışmanız gerekebilir. Kendinize rutinler oluşturmanız gerekebilir. Biraz daha disipline çalışmanız gerekebilir. Yani işin bir tık eğlencesine kaçamayabilirsiniz önümüzdeki yirmi yirmi beş gün boyunca. E bu durumda sizi zaman zaman sıkıntıya düşürebilir. Ne bileyim, iş yerinde beklemediğiniz bir iş başınıza patlayabilir. İşte gündelik hayatınızda üstünüze bir sorumluluk eklenebilir. Yine bunun dışında bazılarınız için mesela uzun süredir süregelen bir hastalığınız vardır. Çat diye geçtiğini görebilirsiniz. Ama yine de bu süreçte boğazla ilgili vesaire bu bölümlere sağlığınızda bu konularla ilgili dikkat edin. Yani yeni bir hastalık başlatmanın şu anda hiç gereği yok. Ne bileyim, üşütmeyin filan. Yani biraz daha böyle dikkatli olmakta fayda var. Yani yeni başlayacaklar için hani dediğim gibi hasta olanlar için çat diye diye <laughs> geçebilir. Eh, birazcık rutinli ve planlı çalışmakta fayda var. İşin böyle başınıza beklemediğiniz bir yerlerden iş yükü, e, sorumluluk yükü binebilir.
Oğlak ve yükselen oğlaklar, yeni bir aşk, yeni bir iş, yeni bir çocuk, yeni bir hobi. Yani ne olsun daha ya? Böyle şansınızın, bereketinizin arttığı bir döneme giriyorsunuz. Ve bunu iyi değerlendirin. Şimdi tabii herkesin haritasına göre değişecektir bu uygunluklar ama mesela yükselen oğlaklar için özellikle o bu dönem, bu hafta mesela o çocukla ilgili bir e, şans fazlalaşabilir. Yine çocuğu olanlar için böyle çok güzel sevindirici haberler gelebilir. Yani böyle bir mutlu, böyle bir kalıcı değişiklikler ama böyle. Aşk. Yani bu dönemde aşık olanlar jilet yani muhtemelen onun devamı gelecektir filan. Yani kalıcı bir ilişkiden bahsediyoruz. Yine bence kendinizi hatırlamak için yeni bir hobiye, sizi mutlu edecek, böyle sizi eğlendirecek bir şeylere başlayın. Dansa gidebilirsiniz, ne bileyim tiyatro kursu olur. Artık sizi ne eğlendirecekse, ne mutlu edecekse. Çünkü özellikle böyle gideceğiniz yerlerde de bekar oğlaklar için güzel güzel kısmetler gün yüzüne çıkabilir. Haberiniz olsun. Kova ve yükselen kovalar. Şimdi bu yeni ay Boğa burcunda, yani sabitte. Dolayısıyla ne olacak? Size kare dediğimiz doksanlık bir açıyla gelecek. Dikine dikine gelecek. Böyle biraz diyorum hep aslında doksan derece böyle motive açısı, kamçılı motive gibi düşünün. Böyle değerlendirebilirsiniz. Bu işte yeni bir ev değişikliği, evde bir tadilat, bazıları için evden ayrılma gibi süreçleri başlatabilir. Ama ve lakin bu süreç uzun zamandır gün yani gündemdedir. Bir türlü yapmaya e, böyle niyetiniz gel olmuyordur, enerjinizi bulamıyorsunuzdur, kendinizde o gücü bulamıyorsunuzdur. İşte tam olarak bu yeni ay bazı şeyler yaşatacak ve diyeceksiniz ki tamam arkadaş, taşınıyorum, bu evden ayrılıyorum ya da hayır ben bunu böyle yapmıyorum. Ya da artık ben işte atıyorum şu da olabilir. Mesela çok fazla aileye destek olmak için kendinizi unuttuğunuz bir dönemdir. Bu yeni ay size şunu söyletir. Yeter tamam ya biraz da ben diyebilirsiniz yani. Bu enerjiyle de gelebilir. Ama dediğim gibi böyle okşaya okşaya minnoş minnoş değil de böyle biraz daha hırr yaptırarak size bunu başlatmaya çalışacak. Sizi öyle öyle ittirecek arkanızdan yani. Mesela taşınmanız gerekirse de emin olun gerçekten o evle ilgili bir sıkıntı yaşayacaksınızdır belki. Hep bu açıdan düşünün. Çünkü işin kökü güzel aslında. Size, size stresli geliyor. Balık ve yükselen balıklar için ise mesela bir sözleşme imzalayacaksınız. Ee, böyle karşı tarafta etkili olmasını istediğiniz bir konuşma yapacaksınız. Sözünüz geçsin dinlensin istiyorsunuz. Sözünüz imza olsun, mühür olsun istiyorsunuz. Böyle sonu gelsin istiyorsunuz. Araba almak istiyorsunuz mesela. Heh, işte bu yeni ay tam onun yeni ayı.
Böyle bir şey anlatacaksınız, sunum yapacaksınız mesela. İşte bu önümüzdeki yirmi yirmi beş gün o kadar şanslı ki, o kadar tatlı ki önemli görüşmeler yapmak, önemli konuşmalar yapmak için. Bazılarınız da böyle kardeşlerinizden e, ya da abla abilerinizden fark etmez güzel haberler alabilirsiniz. Aşk olur, evlilik olur, çocuk olur falanlı filanlı durumlar gerçekleşebilir. Kısa seyahatler için de e, böyle aktif kısa seyahat aktivitelerinde fazla fazla aa konuşamıyorum ya. Kısa seyahat aktivitelerinin de fazla fazlalaşacağı bir dönemde Allah'ım inşallah konuşup bitireceğim. Dediğim gibi bu aktiviteler için çok böyle tatlı bir Mayıs ayındayız. Tabii bunun başlangıçlarını hep bu hafta yapalım. Temellerini bu hafta atalım. Haberiniz olsun. Bir de bekar olanlar bu kısa seyahatlerde, işte bu görüşmelerde, konuşmalar esnasında, bu sunum esnasında falan o süreçlerde mesela yeni birileriyle tanışıp güzel aşklara yelken açabilir. Evet, bu haftalık yorumların da sonuna geldik. Bakın gerçekten çok güzel bir enerji var. Lütfen ne olursa olsun kimsenin moralinizi bozmasına izin vermeyin. Hep olumlu şeyler düşünün. Güzel şeyleri hayatınıza çekin. Haftanız güzel geçsin. Görüşürüz.